Merhabalar efendim. Mütevazı Lezzetler Mutfağı'ndan kucak dolusu sevgiler. Bu bölümümüzde daha çok çölyak hastalarına hitap edecek fakat çok lezzetli bir hamur işi tarifimiz var. Glutensiz otlu poğaçanın yapımını öğreneceğiz. Ama isterseniz önce gerekli malzemeye bir göz atalım. Bir adet yumurta, bir adet yumurta beyazı, bir çorba kaşığı tereyağı, bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı yoğurt, on on beş dal dereotu, bir çay kaşığı tuz, yarım kalıp beyaz peynir, bir paket kabartma tozu ve üç su bardağı pirinç unu. Üzeri için bir adet yumurta sarısı. Glutensiz otlu poğaçanın malzeme listesini öğrendik. Şimdi hemen yapımına geçelim. iki adet yumurtamızın birinin tamını, birinin de beyazını kullanacağız. Sarısını üzeri için ayıracağız. Evet. Üzerine bir bardak yoğurt, bir çay bardağı, bir çay bardağı da sıvı yağ koyacağız. Ve öncelikle bir parmak uçlarımızla karıştıracağız. Şimdi bir çay kaşığı kadar tuz ilave ettik. Bir çorba kaşığı yumuşak tereyağı ve tarifimize adını veren dereotunu hamuruna bırakıyoruz. Hangi otu isterseniz kullanabilirsiniz. Biz dereotunun yakıştığını düşünüyoruz. Şimdi gluten içermediği için pirinç ununun bir bardağını ekliyoruz. Üzerine kabartma tozunu da bırakıyoruz. Diğer bardak pirinç unlarını da azar azar ekliyoruz ve yoğurmaya devam ediyoruz. Evet, şimdi son olarak da ezdiğimiz beyaz peynirimizi orta yağlı peynirimizi ilave ediyoruz. Homojen dağılana kadar bunu da yoğuruyoruz. Kalan unumuzu da ekledikten sonra işimiz bir hayli kolaylaşıyor.
Şimdi artık hamur bütünleşti. Peyniri de dengeli dağıldı. Şimdi cevizden biraz büyük parçalar alıyoruz. Biraz da elimizde özleştiriyoruz ve yağlı kağıt serdiğimiz fırın tepsisine yerleştiriyoruz. Evet, son poğaçamızı da yaptıktan sonra hatırlarsanız ayırdığımız yumurta sarısı vardı. Üzerlerine sürüyoruz. Şimdi artık çöreklerimizi önceden ısıttığımız yüz seksen beş derece fırına veriyoruz. Evet, glutensiz otlu poğaçamız fırından çıktı. Yaklaşık yirmi beş dakika pişirdik. Şöyle güzel bir servis tabağına alalım ve afiyetle yiyelim. Mütevazı Lezzetler Mutfağı'nda bu bölümde glutensiz otlu poğaçanın tarifini paylaştık. En kısa sürede denemenizi ve bizleri hatırlamanızı rica ediyorum. Hoşça kalın.